Zeytin hastalıkları. Sizlere ilk olarak zeytinlerde halkalı leke hastalığından söz edeceğiz. Hastalık ilkbaharda yaprakların özellikle üst yüzeylerinde siyahımsı gri renkte yuvarlak noktalar şeklinde görülmeye başlar. Noktacıklar zamanla yuvarlak lekeler haline dönüşür. Lekeler daha da gelişerek yeşilden sarıya, kahverengiden gümüşi renge kadar değişen renklerde ve merkezleri daireler şeklinde görülür. Bu nedenle hastalığa halkalı leke hastalığı adı verilir. Bir yaprakta çoğunlukla 2 ila 30 kadar leke bulunur. Lekelerin çapları 2 ila 10 mm arasında değişmektedir. Ege bölgesinde hastalığın salgın olduğu yıllarda lekeli yaprakların dökülmesi Mayıs ayında başlar. Haziran ve Temmuz'da da hemen hepsi dökülür. Yapraklar görevini tam yapamadıkları için az meyve tutumuna veya meyvenin vaktinden önce dökülmesine neden olur. Salgınlı yıllarda yaprakların tamamen dökülmesiyle ağaç çıplak kalabilir. Dolayısıyla zayıflayan ağacın verimi azalır. Sürgün ve ince dallar da kuruyabilir. Verimin en az %20-25 azaldığı, meyve dallarının %15-20 oranında kuruduğu belirlenmiştir. Hastalık etmeni yıl boyunca ağaç üzerinde canlı olarak bulunabilir. Ancak kışı genellikle yere dökülen ve ağaç üzerinde kalan hastalıklı yapraklarda geçirir. Hastalığın gelişmesi için en uygun sıcaklık 16-20 derecedir. Ege sahil bölgeleri ilk ve sonbaharda çoğunlukla yağışlı geçtiği için hastalığın gelişmesine uygun durumdadır. Kuytu, su tutan yerlerde, güneş görmeyen, sık dikilmiş ve budanmamış zeytinliklerde hastalık hızla gelişir ve yayılır. Hastalığın konukçuları zeytin ve yabani ağaçlardır. Yurdumuzda uzun yıllardan beri görülmekte olan halkalı leke hastalığı, özellikle ilkbaharı yağışlı ve serin geçen yıllarda salgın yapmaktadır. Hastalıkla savaşımda alınabilecek kültürel önlemler şunlardır. Taban arazide ağır ve su tutan topraklarda, kuytu ve nemli yerlerde zeytinlik kurmamak. Su tutan bahçelerde kurutma hendekleri açarak suyu akıtmak, gübreleme ve sulamayı yöntemine göre yapmak, gübre uygulamalarını toprak analizlerine dayandırmak, ağaçları hava ve ışık alacak şekilde budamak, kuruyan dal ve sürgünleri temizlemek, hastalıklı zeytinlerin dökülen yapraklarını toplayıp yakmak veya toprağa işleyerek gömmek.
Hastalıkla kimyasal savaşım programı bölgelere göre farklılık göstermektedir. Marmara bölgesinde birinci ilaçlama Ekim'in ilk yarısında, ikinci ilaçlama Nisan'ın ilk yarısında, Akdeniz bölgesinde birinci ilaçlama Kasım veya Aralık ayında, ikinci ilaçlama Mart ayının ilk yarısında, üçüncü ilaçlama Nisan'ın ilk yarısında, Ege bölgesinde birinci ilaçlama zeytinler sürgün vermeden önce Şubat ayında, ikinci ilaçlama zeytin ağaçları çiçek açmadan önce Nisan ayında uygulanmalıdır. Şimdi de başka bir zeytin hastalığından söz edeceğiz. Zeytin dal kanseri. Zeytin dal kanserini yapan etmen bakteridir. Hastalık hemen hemen zeytin yetiştirilen tüm ülkelerde görülmektedir. Dünyada zeytin yetiştiren 33 ülkeden 18'inde bu hastalık saptanmıştır. Ülkemizde Ege ve Akdeniz bölgesi zeytinlerinde hastalık oldukça yaygındır. Ege bölgesinde ise Aydın, Balıkesir, Çanakkale, Manisa, İzmir ve Muğla illeri değişik oranlarda zeytin dal kanseriyle bulaşıktır. Zeytin dal kanseri hastalığı, zeytin ağacının gövde, dal ve sürgünlerinde değişik büyüklükte ur ve siğiller şeklinde görülür. Kanserin büyüklüğü, etmenin bulaştığı yara büyüklüğüyle orantılıdır. Senelik sürgünlerde yaprak, çiçek ve meyve dökümü sonucunda meydana gelen siğiller küçük ve yuvarlaktır. Hasat sırasında sırık uru, dolu yarası, aşı ve budama hataları nedeniyle oluşan urlar, yaranın şekline göre değişik büyüklüktedir. Bitkiye budama, sırıkla hasat, don ve dolu çatlaklarından, yaprak döküm yerlerinde oluşan yaralardan giren bakteri, koşullar uygun olduğunda 2-3 ay içinde yara yerlerinde yeni ur ve siğiller oluşturmaktadır. Bu ur ve siğillerden dolayı ağaç topraktan besin maddesi alamadığından kurur. Krem, yeşil renkte canlı ur ve siğiller içinde yaşayan bakteri, rutubetli ve yağışlı havalarda sümüksü salgı halinde ur ve siğillerin yüzeyine çıkar. Hasatta kullanılan sırık, yağan yağmur ve rüzgarların etkisiyle bakteri sağlam ağaçlara taşınarak yeni urlar meydana getirir. Hastalıkla savaşımda alınabilecek kültürel önlemler şunlardır. Özellikle sık sık don olaylarının meydana geldiği, zeytin dikimine uygun olmayan yerlerde zeytin üretimi yapılmamalıdır. Kanserli fidanlarla zeytinlik tesis edilmemelidir. Aşı kalemlerini kansersiz zeytinliklerden almalı ve aşı aletleri sık sık dezenfekte edilmelidir.
Kanserle bulaşık zeytinliklerde budama işleri rutubetli ve yağışlı günlerde yapılmamalıdır. Ağaçlara aşırı azotlu gübre verilmemelidir. Kanserle bulaşık zeytinliklerde sırıkla hasat yapılmamalıdır. Kanserle bulaşık zeytinliklerde budama işlemi Temmuz-Ağustos aylarında yapılmalı ve budama yerlerine %5 oranında göztaşı eriği sürülmelidir. Kuruduktan sonra yara yerleri nebati katra ile kapatılmalıdır. Hastalıkla kimyasal savaşımda budama önem kazanmaktadır. Kanserle çok bulaşık zeytinlikler önce 2 yıl budamaksızın yılda 4 defa %1-2 oranındaki bordo bulamacıyla ilaçlanmalıdır. 2 yıl sonunda kuru dal ve sürgünler budanmalıdır. Kimyasal savaşım programında birinci ilaçlama Aralık sonunda hasattan sonra, ikinci ilaçlama Şubat sonunda dolu ve don zararından sonra, üçüncü ilaçlama Nisan ayında ilkbahar yağmurları başlamadan önce, dördüncü ilaçlama Eylül ayında sonbahar yağmurları başlamadan önce uygulanmalıdır. İlaçlamalarda yüksek basınçlı motorlu pülverizatörler kullanılmalıdır. İlaçlar ağacın her tarafını homojen olarak kaplayacak şekilde uygulanmalıdır. Önerilen dozlar dışında ilaç kullanılmamalıdır.